T R T'de yayınlanan, Barbaroslar, Akdeniz'in Kılıcı adlı dizinin oyuncu kadrosunda yer alan Pelin Akil, ikiz çocukları Lina ve Ali'nin, babaları Anıl Altan'a düşkün olmasına şakayla karışık sitem etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Pelin Akil eşi Anıl Altan, ikiz kızları Alin ve Lina ile Arnavutköy'de bir mekan çıkışı görüntülendi. Eşi kahve içerken kızlarını gezdiren yakışıklı oyuncu, ailece bir reklam filmimiz olacak. Çok reklam filmi geliyor da, biz çok düşünüyoruz. Faydalı olmasını istiyoruz, dedi. Son olarak mekandan ayrılan Pelin Akil, muhabirlerin, hem set hem de iki çocuk zor olmuyor mu, sorusuna, zorluk demeyelim de babaya düşkünler, babacılar. Ben setten dönmüşüm, koşa koşa eve gidiyorum onları uyutayım diye. Ama, bizi baba uyutsun, diyorlar. Ayakları üzerinde duran, çalışan anneleri örnek alacakları için çok mutluyum, yanıtını verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.